İkinci sefer oldu. Gelip burayı mühürlüyorlar. Ben buraya 1,5 trilyon para harcadım. Ben burayı açtığım zaman bana deseydiler mesela burada ekmek üretimi olmuyor. Ben ona göre şey yapardım. Burada ekmek çıkartamazsın. Diyor ekmek ruhsatı alman lazım. Unlu mamuller ruhsatı alman lazım.
Ekmeğin Sesi haber kanalı olarak ruhsatsız fırın dosyasını açıyoruz.
Ben burada unlu mamuller ruhsatını alırım almasına. Ekmek ruhsatı hiçbir fırında yok. İstanbul'da 10 bin fırın var. 7 bin tanesinin ekmek ruhsatı yok. Şimdi burada yani biz bu kadar emek verdik, bu kadar para harcadık, bu kadar şey yaptık. Yani bunu devletimize duyuruyorum. Buna bir yol yordam, bir çare, bir şey yapsınlar. İkinci sefer oldu fırınımı mühürlediler.
Sektörün kanayan yarası haline gelen ruhsatsız fırınlar İstanbul'da her geçen gün açılmaya devam ediyor. Unlu mamuller adı altında ekmek üretmeye devam eden bu yerlerle ilgili sorun halen çözülmüş değil.
Devletimizin hani bu işe el atmasını isterdik. Köşe başını tutan her gelen hani fırın açmamalı. Sonuçta burada biz burayı açarken ya da biz fırın açmaya çalışırken yani ruhsat almak için bayağı bir çaba sarf ettik. Tabii adam geldi 100 metre, 200 metre aşağıda küçücük bir yeri tutuyor, içine fırın koyuyor ya ben ekmek çıkartıyorum. Ha böyle bir şey olmaması gerekiyor tabii.
Belediye başvuru yaptık ruhsat için, ekmek ruhsatı için, tarım ruhsatı, unlu mamuller için başvuru yaptık. Hiçbir yerden bir haber gelmedi. Kimse bize yardımcı olmadı. Bunun bir çaresi olması lazım. Büyüklerimizden bir destek, bir şey bekliyoruz yani. Ruhsatsız fırın, ruhsatlı fırına çevirmek istiyoruz. Buna bir yardım, bir destek, bize yardımcı olsunlar.
Özellikle Hasan Bey var. Hasan Demir sağ olsun bayağı bir yardımcı oldu. Hani kapattılar. Zabıta kapattı. Yani Allah razı olsun. Böyle olmasını isteriz tabii. Bu hani sadece burası için değil, her yer için yani.
Bundan sonra mesela ikinci sefer oldu. İkinci sefer mühürlediler. Şimdi açsam diyor ki şöyle bir şey. Gitgide kötü oluyor diyor. E ama ben açmasam da olmaz. Bu kadar millet burada çalışıyor. Bu kadar emek verdim ben buraya. Bu kadar para harcadım. Yani bu ne olacak? Benim emeğim boşa gidecek. Bu kadar millet burada ekmek yiyip kalkıyor. O boşa gitse olur mu? Mühürlendi. Yani müşterilerimiz geri gitmesin diye açtık. Gereken neyse yapacağız.
İzin vermemeleri gerekiyor insanlar. Ya ben gideceğim işte baktı işte ekmek işte hani biraz göz boyuyorlar işte ekmeğe zam geldi. Ondan sonra insanlar tabii gözü hani diyor hani çok iyi para var ya da çok iyi şey var. İnsanlar hemen gidiyor küçük bir dükkan tutuyorlar ya buraya ufak bir fırın koyuyorlar. Tamam ben ekmek yapıyorum diye. Ama buna devletimizin müsaade etmemeleri gerekiyor. Bu meslekte olan herkesin bu işe el atması gerekiyor. Fırıncılar odası olsun, belediyenin, tarımın hepsi beraber tabii bu işe el atmaları gerekiyor.
Ruhsatlı fırınlar ruhsatsız fırınlardan şikayetçi olurken ruhsatsız fırınlarda bu ruhsatla ilgili sorunun çözülmesi için yetkililerden yardım bekliyor.